Evet arkadaşlar, bugün kurbağa denge oynuyoruz.
Ve halka atma oyunu oynuyoruz. Kaybedene de bir tane cezamız olacak. Hadi başlayalım kızım.
Ama ceza ya söylemeyeceğiz.
Ceza sürpriz. Hadi başlıyoruz.
Evet, ceza sürpriz.
Ben zarı atıyorum. 1. Sıra sende, at bakalım. Kaç?
4.
Tamamdır.
Yaşasın. Of. Düşmüyor. Sen koyma baba.
Düşürsen kaybedersin Melis.
Tamam.
Akıllısın. Dört köşeye koyuyorsun kurbağaları tabii. Ver bakalım. Ver, ver. 4. Evet arkadaşlar, bu oyunu benden iyi kimse oynayamaz.
Ama bundan ablamlar da vardı. Ve Hira ablam da. Ve Mira ablam da var.
Evet arkadaşlar, Melis attı. Melis 3 geliyor kızım. Evet, Melis koyuyor. Heyecan dorukta.
Yaşasın, 3 geldiği için.
Evet, heyecan dorukta. Melis. İkinci kurbağayı koydu Melis. Sıra üçüncü kurbağa. Bakalım başarabilecek mi? Melis, Melis ve başardı. Sıra bende. Kaç geldi? 1 geldi. <laughs> Oy. Bak Melis. Ay, bu kadar. Devam et.
Ama ne olursa ben koymak istiyorum. Dur.
Kaç? 6.
Bir. Ortaya koydum.
Evet arkadaşlar, Melis
Kırık kurbağa.
çok zor bir görev aldı arkadaşlar. 6 tane.
Ya da kırık kurbağa.
6 tane kurbağa koyacak. Evet. İkinci kurbağasını koydu Melis.
Dur.
Üçüncü kurbağa. Bakalım başarabilecek mi? Melis ben yaparım diyor. Ben başarırım. Benden başka bu oyunu oynayan yok diyor.
Ay.
En iyi ben oynuyorum bu oyunu diyor. Bakalım. Evet. Çok kritik bir an şu anda. Ve Melis. Ve Melis ve başarıyor. Evet arkadaşlar, sıra bende. Ben atıyorum. Kaybeden ceza yiyecek ve bir geldi yine. Evet, ben koyuyorum.
Ama kral ortadaki, tamam mı?
Okey. Okey kızım, oyna hadi. Evet arkadaşlar. 6 geldi kızım.
Şu anda Melis çok iyi gidiyor arkadaşlar. Melis'e yine 6 geldi. Melis yüksek sayılar atma alıştı. Evet, ben hep yüksek sayı atarım diyor Melis. Niye hep sen yüksek atıyorsun Melis? Anlat bakalım.
Bilmiyorum.
Şans mı diyorsun? Evet, üçüncüsünü koydu Melis.
Ama
Çok tehlikeli. Her an düşürebilir. Melis 4'ü koydu. Melis 5'i koydu. Ben yapacağım diyor. Ben başaracağım bu işi diyor.
şu tarafı koymam.
Melis. Evet, Melis ve koydu. Alkış. Sıra bende. Evet arkadaşlar. Ben attım. 3 geldi.
Arkadaşlar benim yüzüm var.
3 geldi. 1. 2. Aa, kaybettim.
Bir tane kaldı kral. Yaşasın, ben düşmedim, ben düşmedim, ben düşmedim.
Tüh. Evet arkadaşlar, oyunu kaybettim. Oyunun ilk etabı Melis 1, Melis'in babası 0. Aferin kızım. Gelelim ikinci halka atma oyunumuza.
Aa, döndürüp bunu. Arkadaşlar az önceki bunun döndüğünü gördünüz mü? Gördüyseniz beğeni atın çok da çok da çok.
Ve Melis Babası kanalına abone olun. Arkadaşlar, üçer kere halka atacağız. En fazla puan alan kazanır. Çizgileri geçerse, çizgi dışına atarsan atış yenilenir Melis. O yüzden yavaş yavaş çizginin üzerinden çizgi geçmeyerek atacaksın. Tamam mı kızım? Sen benden küçük olduğu için sen şu çizgide bekleyeceksin kızım. Tamam.
Ben onu söyleyecektim zaten.
Ben de bu çizgide duracağım. Senden büyük olduğum için, tamam mı?
Aha, ben zaten onu söyleyecektim.
Evet. Dediğim gibi en az puan alan kaybeder, en fazla puan alan kazanır.
Evet.
Üçer tane atış hakkımız var. Başlayalım.
Ama oyun kurallarını söyledik şimdi.
Tıt tıt.
Kaybettim.
Bir hak hakkım daha var. Evet arkadaşlar. Melis 30 puan kazandı. 3 atışın birinde getirdi 30 puan.
Evet.
Sıra bende. Son hakkım, son atış hakkım bu benim arkadaşlar.
Evet.
Atıyorum.
Ama
Attım. Evet arkadaşlar. Ben 20-20. Ben 40 puan aldım. 2 defa 20'ye attım. Melis de 30 puan aldı. Ve ben kazandım. 1-1 berabere kaldık. Ve cezayı ikimiz birbirimize yapacağız.
Bera ikimiz mi aynı zamanda yapacağız yoksa?
İkimiz aynı zamanda yaparız. Ama cezayı söyleyelim mi arkadaşlara?
Olur.
Hemen söylüyorum. Söyle hadi.
Ben söyleyeceğim. Arkadaşlar ceza ne biliyor musunuz? Bak önce su balonuna su dolduracağız. Ondan sonra balonun kafasına su atacağız ve benim.
Evet arkadaşlar, eğlenceye hazır olun. Başlıyoruz. Melis ıslandı. Ver bana balon ver.
Islanmadım. Ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Melis Babası kanalına abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Hoşçakalın.